Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem, nefis bir tatlının yapımını paylaşacağım. Dilerseniz hemen malzemeleri sayarak yapım işlemine başlayalım. Öncelikle şöyle unum 1,5 su bardağı un kullanacağım. Çok az bir malzeme kullanacağım. Çok nefis bir tatlı elde edeceğiz. 1,5 su bardağı un, yarım su bardağı kadar ılık su, yarım çay bardağından çok az sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket vanilya. Hepsi bu kadar. Şimdi hemen karışımımı sağlıyorum. Bütün malzemelerimi yoğurma kabımın içerisine dökeceğim. Suyu, sıvı yağı, toz şekerimi ve vanilyamı üzerinde unu ilave edeceğim. Unu biraz kontrollü olarak kullanırsanız iyi olur. Hepsini birden boca etmeyelim arkadaşlar. Spatula ile de çok rahatlıkla yoğurabilirsiniz. İyice unu bittikten sonra elinizle şekil verebilirsiniz. Zaten çok az bir hamur. Şöyle portakaldan biraz büyük bir beze elde edeceğim. Gördüğünüz gibi unumun tamamını aldı. Zaten 1,5 su bardağı undu. Elimle şöyle beze haline getireceğim ve bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Artık yapımına başlayabilirim. Bu arada arkadaşlar videomu şu ana kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol tuşunu tıklayarak bildirim zilini de açabilir ve her yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Esirgemezseniz çok sevinirim. Kanalımın büyümesi sizlerin desteğiyle oluyor. Şimdiden emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sizinle sohbet ederken ben bezeleri kestim ve elimle şöyle şekil veriyorum. Ceviz kadar bezeler almanız yeterli. Oluşturduğum hamurdan 14 adet beze çıktı. Bana yeterli olacak. Şimdi açma işlemine başlıyorum. Şöyle merdane ile açmanız yeterli arkadaşlar. Oklava da kullanabilirsiniz ama çok büyük olmayacak. Sadece yufkanın çok ince olmasına özen gösterin. Ama burada da dikkat etmeniz gereken şey çok fazla ince yapıp yufkanın çikolatayı koyduktan sonra patlamamasını sağlamanız gerekiyor. Onun için de kalınlığı çok önemli.
Bir çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra yaptığım şekilde etrafını büzerek toplayıp altındaki fazla hamuru kesiyorum. Ve çikolatanın hiçbir şekilde sızmaması için altını iyice kapatıyorum. Tüm bezelerimi bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Ben evde kullandığım çocukların ekmek üzerine sürdüğü fındık ezmesini kullandım. Siz de çok rahatlıkla ondan faydalanabilirsiniz. Bezelerimi tepsime yerleştiriyorum. 160-170 derecede ısıttığım fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar hafif pembe renkte pişireceğim. Ve oldu bile arkadaşlar. Tam da istediğim gibi oldu. Hiçbirisi de patlamadı. Çok güzel oldu gerçekten. Üstü de çıtır çıtır olmuş. Çok sıcak ama şöyle servis tabağıma hemen yerleştirmek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yiyimi çok çok lezzetli, keyifli, kahvenin çayın yanında harika bir ikramlık, yapımı da bir o kadar kolay ve ekonomik. Şöyle bir tanesini de arzu ederseniz alt kısmını göstereyim. Hem pişme derecesini görmüş olun, hem de gördüğünüz gibi hiçbirisi patlayıp dışarı sızma yapmadı. Şimdi de bir iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok sıcak olduğu için çok fazla açamıyorum. İçi çikolata dolu harika bir tat. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.